Gün ışığının parlak tanrısı Apollon, Yunanlılara göre kendini güneş ile göstermektedir. Yani Apollon, güneşin sembolüdür. Babası Zeus, ışığın geldiği yer olan gökyüzü, anası karanlık gece Leto'dur. Eos, şafak, her sabah gecenin koynundan çıkarak günün parlak saatlerinin efendisi güneşin tanrısı Apollon'un geleceğini müjdeler. Doğum sancıları ile kıvranan zavallı Leto, etrafını tanrıçalar sarmış bir halde bir an evvel doğumdan kurtulmak istiyordu. Bu sırada Iris yani ebem kuşağı, Kindar Hera'nın hilelerini altüst edip doğum tanrıçasını Olimpos'tan aşağı indirerek Delos adasına getirir. Bir aralık orada kuğu kuşları peyda olurlar ve ötmeye başlarlar. Yer neşeden tebessüm eder. Denizler dağlar kızarır. Altın ve ergüven renklerine girerler. Uzaklara ışıktan oklarını fırlatan Apollon uzun bir sevinç çığlığı atarak ışığın içinden doğar. Temis Olimpos'tan aşağı iner ve yeni doğan yavruya ambrosya ve nektar sunar. Fakat parlak Apollon ilahi içkiyi içer içmez annesinin sardığı kundak kımıldaması ile yırtılır. Gümüş kemer parçalanır, altın işlemeli bağlar kendi kendilerine kırılırlar. Ve parlak yüzlü tanrı derhal bağırır. Bana ahenkli sesler çıkaracak bir lir getiriniz, bir elime de ok ve yay veriniz, mucizeler göstermek istiyorum der. Apollon bunları söyleyerek kendi adasının kısır toprağı üzerinde yürümeye başlar. Bastığı yerlerden neşeli çiçekler baş kaldırır, otlar biter ve Delos adası baştan başa cennet kesilir. Doğumundan dört gün geçince Tanrı Apollon kuvvetini göstermek ister. Parnasos Dağı'nda bir mağarada büyük bir yılan yaşıyordur. Bu yenilmez, başa çıkılmaz ejder o bölgeyi kasıp kavurur, insanları parçalar, yer ve sürüleri yutup yok edermiş. İyiliksever ve herkesin yardımına koşan Apollon, memleketini bu beladan kurtarmak ister ve yanında bir meşale ile yayını ve okunu alır. Oraya gelince elindeki reçineli meşaleyi havada salladıktan sonra inin tam ağzına atar ve dumanın zoru ile canavar ininden dışarı çıkar. Bunun üzerine Apollon hızla uçan ve her şeyi delip geçen okunu fırlatır. Havada süzülen ok ejdere saplanır. Apollon'un Piton ejderini öldürmesi Tanrı'nın kirlenmesine sebep oldu. Tanrıların töresine göre bu kirden temizlenmek gerekir diye bir kural varmış. Bu yüzden Apollon ceza görerek temizlenmesi için kendi kendini sürgün eder.
Tanrıların haiz olduğu bütün imtiyazlardan vazgeçer ve basit fani bir insan gibi Teselya kralı Admetos'un hizmetçisi olur. Tam dokuz sene bu kralın atlarını otlatır, öküzlerini güder ve bu sürgün senelerinde Apollon sürüyü beklerken lir çalar ve şarkı söyler. O kırların saf havasıyla o kadar güzelleşir ki tanrılar bile onun çobanlığını kıskanmaya başlarlar. Apollon'un yabancı bir diyarda fani insanlar arasında sürgün hayatı yaşaması Admetos'un işine yarar. Şöyle ki zengin ve kudretli bir kral olan Admetos, Alkeste isminde bir kızla evlenmek ister. Fakat bu genç güzel bakirenin babası Pelias kızını ancak aslanların çektiği bir şar üzerinde gelip isteyecek adama vereceğine dair and içmiştir. Başka türlü onun kızıyla evlenmek imkansızdır. Admetos Alkeste'yi çok sever, onsuz yapamaz. Bu yüzden Apollon'un araya girmesini ve bu işi başarmasını ister. Apollon da iki vahşi arslanı yakalayıp uslandırmakta ve onları Admetos'un arzusuna boyun eğdirmekte zorluk çekmez. Admetos'un istediği gibi olur. Kızı alır. Fakat ikinci bir bela gelir. Zavallı kralın sevgili eşine ayrılan odaya gelip girdiği zaman orayı baştan başa yılanlarla dolmuş görür. Ve her zorluğu yenen, her şeyi başaran Apollon yine yardıma koşar. Kış gelince gökyüzü kara bulutlarla örtülür. Mavi sema görünmez olur ve güneş fersiz ışıklarını bize çok uzaklardan göndermeye başlar. Çünkü gezgin bir tanrı olan Apollon her sene sonbaharda kendi arzusuyla çok uzak ve nerede bulunduğu belli olmayan Hyperboreos memleketine gider. Burada ilkbaharlar sonsuzdur. Buranın insanları gece nedir bilmezlermiş. Burada gök her zaman bulutsuz ve masmavi. Güneş durup dinlenmeden gümüş ışıkları ile bu memleketi yıkarmış. İşte Apollon kış aylarını bu güzel diyarda geçirir. Sonbaharın son günlerine doğru kutsal ışığın babası Tanrı Apollon, Helen toprağını terk eder ve kışlık inziva yerine çekilirmiş. İlkbaharda güneş dünyaya yaklaştığı ve ışıklarıyla yeryüzünü ısıttığı sıralarda lekesiz kuğuların uçurdukları yaldızlı şarı ile gelir. Delos adasında annesinin kendisini doğurduğu palmiyenin altına inerdi. O Attika kıtasının kıyılarında uzaktan görününce altın ve fil dişinden yapılmış lirini çalarak bahar günlerinin geldiğini haber verirdi. O zaman bülbüller, kırlangıçlar ve diğer kuşlar ve böcekler neşeyle öterek onu selamlarlardı.